Arkadaşlar köklü sayılarda böyle ondalıklı sayılar görürsek kök içerisinde bakın ne yapacağız? sıfır virgül on altı var kök içerisinde, bunu on altı bölü yüz olarak yazabilirsiniz ve onu kökten dışarıya çıkarabilirsiniz tabii ki. Ama biz ondalık sayılarla alakalı bir şey hatırlarsak sorumuz çok daha kolay olacak. Ondalık sayılarda bölme işlemi yaparken pay ve paydanın virgülden sonraki basamak sayısı eşit ise virgülleri atıyorduk. Aynı şekilde bu kök içerisinde olduğunda da geçerlidir, bilginiz olsun. Baktığın zaman kök içerisindeki bütün dört tane sayı içinde şunu söyleyebilir miyim? Virgülden sonraki basamak sayıları eşit. O halde virgülleri görmemize gerek yok. Arkadaşlar bunu sıfır virgül on altı değil on altı olarak görebilirsiniz. on altı dışarıya dört olarak çıkar. Burası da sıfır virgül sıfır bir değil bir olarak görebilirsiniz. Kök bir de dışarıya bir olarak çıkar. Aynı şekilde otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. Yine bir dışarıya bir olarak çıkar. Arkadaşlar bu durumda beş bölü beş yani cevabınız birdir. Herkese kolay gelsin.